Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Merhaba, ekranları başında bizleri izleyen kıymetli davetsiz misafir izleyicileri, Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz. Efendim gezerken eğlendirmeye, eğlendirirken de en güzel lezzet duraklarını siz değerli izleyicilerimizi buluşturmaya devam ediyoruz. Efendim bizler Türkiye yolculuğumuza Samsun merkezden devam ediyoruz. Efendim bizler buraya gelmişken sizlere çok güzel bir lezzet durağı aktaralım dedik. Efendim şimdi sizlere evet gerçekten çok güzel lezzetler aktaracağız ama bunlardan önce yanımızda çok değerli konuğumuz Ahmet Bey var. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve burada vermiş oldukları hizmetleri hep birlikte öğrenmiş olalım. Ahmet Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi Ahmet Bey, burada neler yaptığınız hakkında sohbet edeceğiz. Buradaki güzel lezzetlerimizden bahsedeceğiz ama bunlardan önce istiyorum ki kıymetli izleyicilerimiz sizleri tanımış olsunlar.
Adım Ahmet, soyadım Aykut, Hataylıyım. Bu sektörde yani 2013'te başladım. Şimdiye kadar yani kendi işletme sahibi açtım. 12 çeşit baharatla, yani tavuk baharatla hazırlamış olduğum. Özellikle artı bir de sarımsak mayonez ve özel Hatay sosu.
Harika. Aslında bu noktada Hatay'dan geliyoruz, yerinden geliyoruz dedik. Dönerin çıktığı nokta. Bu alanda tabii ki Hatay dönerini ünlü eden şey sosu. Bu noktada peki sosları kendimiz mi hazırlıyoruz? 12 çeşitimiz var dedik. Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum açıkçası.
Yani evet, her şeyi ben kendim hazırlıyorum. Ustalığımı yapıyorum. Artı kuryede çıkıyorum, her yere yetişiyorum yani. Kendi dükkanım.
Şimdi aslında bizler sadece burada döner de yapmıyoruz. İçeriklerden biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii kaşarlı dürüm yapıyoruz, İskender yapıyoruz, ateş dürüm, lider menü mesela. Tavuk porsiyon ve pilav üstü yapıyorum. Bunları ben kendim ekledim pilav üstü olarak.
Harika. Aslında sadece tek bir üründen gitmiyoruz. Oldukça yelpazemizde genişlemiş olalım. Şimdi bence bu noktada özellikle gıda alanında ürünü lezzetlendiren şeylerden birisi de kalite diye düşünüyorum. Peki bu noktada kaliteyi nasıl sağlıyoruz?
Yani benim özel hazırladığım mayonez ve sos, özel sosum benim. Bunlar yani en lezzeti Hatay'dan getirdim.
Harika. Aslında bu noktada ürünler tam yerinden geliyor. Menşeinden geliyor. Haliyle buradaki ürünlerimiz de güzel ve lezzetli oluyor demiş olalım. Şimdi aynı zamanda evet ürünün kalitesi dedik ama hijyen de çok önemli. Çünkü insanların birebir sağlığına temas ediyoruz bu noktada. Peki hijyeni nasıl sağlıyorsunuz işletmenizde?
Kesinlikle yani eldivensiz ve bonesiz temas yapamıyoruz. Yani eldivensiz bir dürüm yapamıyoruz. Aylık ilaçlama yapıyoruz. Günlük de temizlik her gün, yani dükkanı temizliyoruz.
Harika. Bu noktada aslında hijyenik bir ortamda hizmet veriyoruz. Değerli izleyicilerimiz ekranları başında görüyor olacaklar şimdi dönerimizi. Ve ben biraz buranın kapasitesinden de bahsetmek istiyorum. Dışarıdan baktığımızda aslında küçük bir işletme olarak görünüyor ama iç tarafta da oldukça masalarımız var. Peki kaç kişi ağırlayabiliyoruz burada?
Yani burada bizim 15 tane masamız var.
Harika. Aslında 25 kişi geldiği zaman bizler burada rahat bir şekilde ağırlayabiliyoruz. Yetişemediğimiz takdirde de paket servislerle peki destek sağlayabiliyor muyuz?
Tabii evet. Paket servisi kendim atıyorum. Bir arkadaş daha mesela eğer yetişmediği sürece ben dışarı kendimi şey yapıyorum. Gidiyorum. Artı deza döneri kesiyorum, gene sarıyorum.
Harika. Aslında bu işin her bir alanında sizler de varsınız demiş olalım. Şimdi bence paket serviste en önemli olan şeylerden birisi bir ürünün hızlı gitmesi, iki aslında sıcaklığını koruması. Çünkü döner soğuyunca gerçekten çok fazla tadı olmuyor. Yerinde yemek gerekiyor ama bu noktada tabii ki bizler gelemediğimiz takdirde sizler gönderimini sağlıyorsunuz dedik ama peki ürünün gönderim süreci nasıl işliyor ve sıcaklığını nasıl muhafaza ediyorsunuz?
Yani ben 30 dakika içinde yetiştiriyorum ürünü. Kesinlikle 40 dakika 35 dakika geçmiyor. Elimden gelen her şeyi yapıyorum hızlı götürmek için ve sıcak müşteri memnun etmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum ben.
Harika. Aslında bu noktada zaten memnuniyet en önemlileri. Çünkü insanlar memnun olduğu takdirde tamamen buraya yönlendirmeler sağlıyorlar. Şimdi şunu da sormak istiyorum sizlere. Değerli izleyicilerimiz mutlaka buraya gelip bu güzel ürünün tadına bakmak isteyeceklerdir. Peki sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler?
Sosyal medya ve internet, telefondan ulaşabilirler.
Harika. Aslında sizlere ulaşım da çok kolay demiş olalım. Şimdi aslında Ahmet Bey genç girişimciyiz. Bu noktada uzun senelerimizi verdik ve şu anda kendi işletmemize hizmet veriyoruz. Peki bu alanda sizce başarınızın sırrı nedir?
Ben çok çabaladım buraya gelmek için. Daha önce usta olarak çalıştım. Tecrübelerimiz ve işimizi severek yapmamız
Harika, bu noktada zaten başarı da kaçınılmaz oluyor. Peki ilerleyen zamanlarda hedefler ne yönde olacak?
Hizmet kalitemizi bozmadan şubeleşmeye hedefliyoruz.
Harika. Peki buradan son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Lider döneri bekliyorum.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ekibimiz adına bizler rica etmiş olalım. Efendim sizler de Hatay'ın güzel lezzetlerinizi merak ediyorsanız artık Hatay'a gitmeniz gerek yok. Bölgedeyseniz kesinlikle geleceğiniz ilk lezzet durağı burası olmalı diyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, seyirde kalın, hoşça kalın.